Selam dostlarım. Yine Hayro, yine ben, Hayro yine mutfakta. Değerli dostlarım, size bugün sütlü kavurma yapacağım. Malzemelerimi sayıyorum. Etimiz, kuşbaşı etimiz. Bu sefer soğanla sarımsağı az kullanıyoruz. Pul biberimiz, kekiğimiz, kimyonumuz, tereyağımız, bir çay bardağı sütümüz, salçamız, karabiberimiz, zeytinyağımız ve yumurtanın sarısı, sadece sarısı. Şimdi etimizi sütle harmanlayacağız. Etimizi sütle bir güzel harmanlıyoruz. Etimiz sütle biraz yumuşayacak. Evet dostlarım, etimiz yumuşadı sütle beraber. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Ondan sonra etimizi ekliyoruz. Ve kaşığımız nerede? Kaşığımızla karıştırıyoruz. Etimiz suyunu salana kadar pişiriyoruz. Evet dostlarım, etimiz suyunu bıraktı. Şimdi etimiz suyunu çekmeden tereyağımızı ilave ediyoruz. Suyunu neden çekmeden? Suyla birlikte etimize karışsın diye soğanımızı, sarımsağımızı ekliyoruz. Yine pul biberimizi, diğer baharatlarımızı ve karıştırıyoruz.
Sevgili dostlarım, bu etimiz suyunu çektikten sonra bir miktar su ilave edeceğiz tabii ki. Şimdi yine pişmeye bırakıyoruz. Evet dostlarım, etimiz biraz suyunu çekti. Buna şimdi bir su bardağı su ekliyoruz. Ve şimdi salçasını ve tuzunu ekleyeceğim. Karıştırıyoruz. Salçamızı biber domates karışımı salça. İkisinin karışımı müthiş bir ortaya lezzet çıkıyor. Yarım su bardağı da su ekleyelim. Az geldi suyu. Ve şimdi pişmeye bırakıyoruz. Evet dostlarım, yemeğimiz pişti. Şimdi üzerine yumurta, yumurtanın sarısını bırakıyoruz. Bu son nokta. Bu zirve. Evet dostlarım, sütlü kavurmamız pişmiştir. Şunu alayım şuradan. Beynimizi.
Ortaya bu çıktı. Sa- saygıdeğer dostlarım, yemeğimiz, sütlü kavurmamız pişti. Ondan sonra bahçemizden kendi ellerimle yetiştirmiş olduğum salatalığımız, marulumuz, soğanımız ve sütlü kavurmamızla beraber ben şimdi bunları her zamanki gibi cumburlopla herkese saygı, sevgi, huzur dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.